Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikideyiz ve Pro Mode'dayız. Pro Mode'da bugün böyle bir bu zamana uygun, kışa uygun bir karlı bölge seçtim kendime. Karlı bölgede biraz ilerleyeceğiz. Arkadaşlar açıkçası bu videomun e, amacı e, neden YouTube'a ara verdiğim ve hani ne sorunlarla karşılaştım. Bunları konuşacağız. E, ama artık buradayım inşallah. Hani bir yere gitmiyorum daha, buradayım hep. E, o yüzden YouTube kanalıma halen de abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın ve videoma güzel yorumlarınızı, düşüncelerinizi, benim hakkımda okuyor olan düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ee, şimdi yavaştan yavaştan yola çıkalım ve olayları konuşalım. Her şeyi yavaş yavaş anlatacağım sizlere. Fazla bir uzun video olmasını istemiyorum. Böyle bir on beş yirmi dakikalık bir video, belki on beş dakikaya bile sığdırabiliriz. Sohbet edeceğiz sizlerle beraber. Tabi tırım bildiğiniz gibi Volvo, siyah bir Volvo'muz var. Hemen içine geçelim. Ve yavaştan yola çıkalım. Ondan sonra da konuşa konuşa gidelim. Bu arada biliyorsunuz ki G yirmi dokuzum yok. Direksiyon setim yok. Direksiyon setim olmadığı için de böyle biraz e, bu şekilde bu şekilde sürüş yapacağız. Yani klavyeyle süreceğiz tırı. Ee, evet arkadaşlar, yani bayağı bir zamandır yani yayın yapmıyordum, işte video atmıyordum. Bayağı bir şey yaptık yani, ara koyduk. Yani Nisan'dan beri ise adam akıllı bir hiçbir şey yapmıyoruz. Öyle bir geldim bir gittim. Ee, ya bunların sebepleri arkadaşlar şu. Tabii tamamıyla maddi olarak, maddi olarak bayağı bir sıkıntı içerisindeydim. Bilgisayarımı satmak zorunda kaldım. Yani bu Nisan ayından bahsediyorum. Ee, yani geçen seneki Nisan'dan bahsediyorum. Bilgisayarımı satmak zorunda kaldım. Bilgisayarımı sattım. Ee, borçlarımı ödedim. Hani bir şeyler yaptım. Ondan sonra tekrar işte, e, çalıştım biraz. E, bir daha bilgisayar topladım. Aldım. İşte ekran kartı yoktu. Ekran kartını zar zor bir şey ettik. Aldım. Ee, yani ekran kartını aldıktan sonra tekrar video çekmeye başlayacaktım. Yani çektim hatta birkaç tane. Sonra işte yine dediğim gibi yani işlerden dolayı pek mi müsait olamadım. Ee, onunla uğraştım işte biraz. Ee, sonra e, Hani bilgisayar dedik, tamam hadi başlayalım dedim. Başlarken bu sefer yine bir yandan borç oldu. Hani borcu geçtim. Hani o çözülecek bir şeydi, çözerdik onu zaten. Onda yani sıkıntı yok. Abi internet sıkıntımı yaşadım. Bayağı bir internet sıkıntısı yaşadım. Yani Türk, Turkcell'le beraber, hani Turkcell'le Turkcell Superbox kullanıyordum. Turkcell Superbox'ın da sözleşmesi bitti ve yaklaşık altı yüz elli yedi yüz civarı bir e, fatura çıkartıyordular. Yani devam edersem anlaşmam bir yıllık her ay yedi yüz lira, altı yüz elli yedi yüz lira civarında bir para kesiyordu. Para istiyordu. Tabii ben de bunu kabul etmedim ve internetimi kapattırdım. İnternetimi kapattıktan sonra Türk Telekom, hani benim bulunduğum mahallede Türk Telekom'un altyapısı vardı bir tek. O da çok eski bir altyapıydı. Yani on altı megabit'e kadar alıyordun ama hani bu on altı megabitin on megabitini ancak kullanıyordun. Bir de upload'ı sıfır. Yani bildiğin tamamıyla sıfır, yani sıfır nokta altı. Yani hiçbir şey yapmıyor. Instagram'a bile resim yükleyemezsin yani o internetten beraber, o derece bir şey. Ee, bunlardan dolayı e, bayağı bir sıkıntı yaşadım. Sonra yani yine bilgisayarım o yüzden tamamıyla her şeyimi sattım. Ekrandan klavyeye, mouse'a her şeyimi sattım. Yani hiçbir şey bırakmamıştım. Komple satmıştım. Ya sonra e, sattıktan sonra bir fırsat geçti elime ve şu an kullandığım bilgisayarı tekrardan geri aldım. İşte monitör aldım, klavye, mouse, her şeyi tekrardan sıfırdan aldım. E, kulaklığımı çok sevdiğim için kulaklığımın aynısını, hatta mouse'umun bile aynısını aldım. Çok sevdiğim için bir tek klavyem değişik şu an. E, başka yani her şeyim şu an dört dörtlük. Bilgisayarım zaten çok süper bir şey. Tam yayın yapabilecek olduğum bir bilgisayar. Her şeyiyle çok güzel çünkü işlemcisi, RAM'leri olsun, e, ekran kartı olsun bayağı güzel yani. Yani desteklemeyeceği hiçbir şey yok şu anlık. Ya tabii öyle büyük yayıncıların bilgisayarları gibi değil yani, hani o kadar da değil ama güzel bir bilgisayarımız var. Hani videonun zaten açıklama kısmında donanım olarak her şeyim yazıyor. Ee, dönmüyor lan. Ee, donanım olarak her şey yazıyor zaten. Yani oradan bakabilirsiniz. Böyle olduktan sonra internet için bir başvuru yaptım Türk, Türk Telekom'a. Kabul etmiştim. on altı megabit. İşte sıfır nokta altı megabit upload. Dedim hani telefondan en fazla yayın yaparım gibi düşünüyordum. Tabii sonra baktık. Ya bu telefonun internetiyle olacak iş değil zaten. Hani olur ama hani olmayabilir. Çünkü bir de e, Vodafone kullanıyordum. Bulunduğum bölgede de Vodafone çekmiyor. Hani çok güzel çekmiyor, böyle güzel verimli internet yok. E, onda da Turkcell'e geçtim. Hattımı Turkcell'e taşıdım.
Turkcell kullanıyorum bir yandan. Yani şimdi onun internetini düşünüyorum kullanırım diye. Neyse öyle derken bir e, internet bir firmanın e, internet şeysine rastgele böyle bir dedim bakayım dedim. Yani Türk Telekom aldım. Ama dedim bir deneyeyim şansım, hani belki bir şey olur. Çünkü bayağı uğraştım arkadaşlar. Yani mahallenin internet altyapısı için bayağı uğraştım. Yani artık yenileyin işte, işte millet süper online kullanıyor, işte fiber internet kullanıyor. Hani yenileyin, işte onu yapın bunu yapın diye bayağı bir çağrılarda bulunduk. Çoğu kişiyle görüştük. Görüştüm bizzat. Ha, yazılı olarak da şikayetlerimde bulunmuştum. Sağ olsunlar internet altyapısını düzeltmişler. Ben de bir internet firmasıyla beraber görüştüm. Baktım seksen beş megabit'e kadar internet yani sınır yapmışlar, çıkartmışlar, yükseltmişler. İşte on megabit'e kadar upload falan. Dedim süper. Tam istediğim. Neyse ona başvurduk. Bu sefer Türk Telekom'la da anlaşmam var. Lan bana bayağı bir büyük bir cayma bedeli yansıttılar. Bayağı büyük. Dedim yani kızdım. Hani o parayı ödeyip yine geçeceğim yani, o kafadayım şu an çünkü o, o zaman. Sonra bir baktım Türk Telekom'daki konuştuğum müşteri hizmetlerindeki bayan dedi ki e, sizin de internetiniz yani biz de size bu kadar hız, bu kadar internet, bu kadar upload verebiliriz dediler. E dedim bunu niye <laughs> zamanında söylemediniz? Yani zamanında söyleyin de bilelim de bilelim de alalım kullanalım. on altı megabit yerine bu sefer onu alacaktım. Her neyse velhasıl kelam şu an internetim yetmiş beş megabit upload, işte yetmiş beş megabit download, sekiz megabit de upload'lı bir internet kullanıyorum şu an, altyapısı kullanıyorum. Ve bu da baya baya iyi olduğu için hani hem yayınlarda hem de videolarda, oyun oynamalarda falan çok işimize yarayacak. O yüzden ben de dedim ki tamamdır yani bu işe başlayalım artık. Başlayacağız işte, başladık işte. Bu videom bu şekilde bir video olsun dedim. Ama hani başlayacağım ama e, ne içerik üreteceğim halinde kararsızım. Y yirmi dokuzum olmadığı için E T S iki, E T S falan çekemem, A T S çekemem. Hani klavyem de nereye kadar hani bilmiyorum. Ee, biraz şey oynayasım var böyle Valorant tarzı, C S G O, işte P U B G, P U B G Mobile gibi o, o tür oyunlar oynamak istiyorum. Hani onlarda da yeteneğim fazla yok. Hani eğimim falan çalışmam lazım, bayağı uğraşmam lazım. Kolsuzum biraz onlarda da. Ama bakalım, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Canlı yayınlarımızda zaten C S G O, Valorant, P U B G Mobile, P U B G Steam, P U B G oynayacağız.
Eğer katılmak isteyen varsa da Discord grubumuza bekliyorum. Discord grubumda videonun açıklama kısmında var. Instagram her şey var orada. Oradan beni takip edebilirsiniz. E tabi önemli olan bizim için YouTube kanalımız. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Bildirimleri açarsanız canlı yayınlarımızdan da her şeyden de haberdar olursunuz. Evet, karlı yola da başladık bu arada. Yani bu şekilde bir düşüncem var. Bakalım ne olur, ne biter. Ee, tipi yol gözükmüyor lan. Neyse. Ee, söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yani açıkçası bu, bu şekilde düşüncelerim var. Oğlum ne oluyor ne oluyor? Buzlu yolda gidiyoruz herhalde. Düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Yani umarım sizin de aklınıza yatar. Hani o yüzden internet, yani şeye, YouTube'a neden ara verdim? Hani niye bıraktım? Niye tekrar geri döndüm? Hani sebeplerini size söylemek istemiştim. Yani sebepleri de bunlar arkadaşlar. Hani internetten kaynaklı sorunlar, maddi durumlardan kaynaklı sorunlar. Şu an Allah'a şükür bir ihtiyacım yok. Hani tek ihtiyacım şu an bir mikrofon almak. Mikrofon aldıktan sonra da daha bir şeyim kalmıyor. O mikrofonu da ne zaman alırım hiç bilmiyorum. Çünkü şu an e, alabilecek bir durumda değilim. İmkansız yani almam. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda bir şekilde alırız. E, bir mikrofonum kaldı eksik. Ondan sonra yavaş yavaş sistemimizi güncelleriz. İşte G yirmi dokuz falan almaya, almaya çalışırız. Tabii bunlar izlendikçe e, gelen güzel yorumlarınız da hani yorumlarla, beğenilerle olacak şeyler. Hani sizlerden benim ricam videolarımı beğenmeniz, yorum atmanız, bol bol yorum atmanız, e, sorular sormanız vesaire. Yani çünkü bütün sorulara cevap verebiliyorum, veriyorum da. Şu an aklınıza takılan bir şey varsa mesela bu videonun şu anki dakikasında durdurup bana bunu sorabilirsiniz. Çünkü yorumlara cevap veriyorum. Hani Instagram'dan yazanlara da cevap veriyorum. Herkese hemen hemen cevap veriyorum. Ee, olumlu veya olumsuz ne olursa olsun hepsine cevap veriyorum arkadaşlar. Sizlerden hani yorumlarınızı bekliyorum. Ee, inşallah bakalım ilerleyen zamanda ne gösterir, ne olur. Bana bakacağız, ona bakacağız. Yani büyük ihtimal canlı yayınlarım zaten büyük ihtimal dememe gerek yok. yüzde yüz artık YouTube kanalında canlı yayınlarımız olacak. YouTube kanalında yani canlı yayın yapacağız. Ee, videolarımızı zaten YouTube kanalında. Dediğim gibi bildirimleri açarsanız zaten bunlardan haberdar olursunuz. Direkt bildirim olarak gelir size ve sizler de e, gelmek istiyorsanız gelirsiniz. Biz beraber yayında oynarız, oyunlar oynarız, e, canlı sohbetler ederiz. Hani bu hep beraber olacak olan iş. Gelirseniz tabii ki de çok mutlu olurum. Güzel zaman geçiririz yani, en fazla olacağı odur.
Yani arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar yani. Bak bakıyorum işte başka söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Söylemediğim pek bir şey kalmadı çünkü olacak olan şeyleri söylüyorum. Ha, bu arada yayınlarımı normalde Twitch'te yapmayı düşünüyordum. Canlı yayınlarımı Twitch'te yapmayı düşünüyordum. Fakat Twitch bize göre değil abi. Önceliğim benim YouTube. YouTube'da bir yerlere gelebilmek. Yani bir kafamdaki şu anki hedef, başlıca hedef on bin olmak. on bin aboneye ulaşmak. on bin aboneden sonra yüz bin aboneye ulaşmak olacak. Hani bu şekilde bir on bin aboneye falan bir çıkalım. Bir önümüzü görelim. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Beni sevenleri bir göreyim. Takip edenleri bir göreyim. Yani ona göre bir çizelge yapacağız. YouTube'dan devam ederiz. Dediğim gibi on bin, yüz bin aboneleri düşünüyorum. Hani büyü-, büyümeyi düşünüyorum. Yani canlı yayınlarım o yüzden YouTube'da olacak. Hani baktık ki tamam YouTube'dan artık, e, izlenme, yani izlenmiyor canlı yayınlarım. Bu sefer Twitch'e geçeriz. Veyahut da ne bileyim başka bir platforma geçeriz. Onlara bakacağız ilerleyen zamanlarda. Ama şu an dediğim gibi yani on bin, yüz bin abonelere kadar YouTube'da yayın yapacağım. YouTube'da canlı yayınlarım olacak ve sizleri de bekliyorum bu videolarımı izleyen arkadaşlara. Dediğim gibi Discord grubuma gelerek sizlerle beraber de oyunlar oynarız. Hani ben hani diyorum çoğunlukla, e, hani C S G O, Valorant tarzı oyunlar oynayacağım fakat P U B G Mobile falan ama hani üç dört kişi olur, beş kişi olur, gelir abi gel bir işte bu yayında E T S'de oynayalım derler. Gireriz yani, benim için hiç sorun yok. Çünkü seviyorum ben hani oynamayı zaten E T S'de. Gireriz yani, oynarız. Yani bu illa ben şey dedim diye P U B G veyahut da C S G O falan dedim diye onları oynayacak değilim yani. Bu tür oyunları da oynayacağız. Bu sizlere kalmış bir şey dediğim gibi yani. Sonuçta Discord'da bir, e, etkinlik şeyimiz var. Böyle ayrı ayrı odalarımız var. Odalara girip oynayacağız. C S G O oyuncusu C S G O odasına girip o C S G O oynayacağız. Yani ben de sizlerle beraber aynı seste olacağım sonuçta. Ayrı gayrı olmayacak. Hep beraber girip oynayacağız. Eğleneceğiz yani. Eğlenmeye çalışacağız biraz. Dediğim gibi her şey sizin elinizde olan bir şey. Arkadaşlarınızı, kardeşlerinizi bizlere önerirseniz bizler de bir şeyler yapmaya çalışırız. Daha büyümeye çalışırız. Siz tabii beni önermezseniz zaten bu işte hiçbir şey yapamayız. Siz bana destek olmadığınız sürece hiçbir şey olamaz. Yapamam da zaten. Yani direkt kapatı gidelim yani, o derece olur. Ama eminim ki sizler de beni tanıdıkça seveceksiniz. Biliyorum bunu da. Yani seveceğinizden çok eminim zaten. Umarım da yanılmam.
Veya sizleri yanıltmam arkadaşlar. Şuraya girelim. Şu limanda videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, buraya bir park yapalım. Parkı yaptıktan sonra artık videomuzun da sonuna geliriz. Şöyle zaten yol bitiyor herhalde, buradan itibaren yol yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ve Instagram hesabım videomun açıklama kısmında bulunan O L C Y altmış bir veyahut da diğer Instagram hesabım da silinmişti, tekrardan geri açıldı. Onu da takip edebilirsiniz. Jeynr Y T I yani. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Jeynr'la kalın. Hoşça kalın.